Evet arkadaşlar, hatırladığınız üzere bir önceki bölümde manga bölümlerimizi indirmiştik. Pardon, webtoon ağız alışkanlığı, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bu kısmı da iki part ayıracağım. Birincisi Photo Scape adlı program ile, diğeri bir scriptimiz var bizim bir arkadaşımla beraber yaptığımız. Bu script üzerinden birleştireceğiz. İkisinin ayrı ayrı özellikleri var tabii ki. Lakin script kodlarını sizlere vermeyeceğim. Bunları satıyoruz çünkü biz. Hani uygun olmaz. Yani bir sonraki partta zaten nasıl diyeyim, size satarız. <laughs> Yani almak isterseniz satarız. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İndirdiğimiz bölümün klasörüne giriyoruz ve bunu sol tarafa atıyoruz. Sol tarafa attıktan sonra buradan Photo Scape adlı programı açıyoruz. Açılmasını bekleyelim. Açıl artık. Evet. Şimdi arkadaşlar burada otomatik olarak size kombinde gelmez. Şurada bir yerde falan, yani burada gelir. Buradan arkadaşlar kombine giriyorsunuz. Kombine girdikten sonra arkadaşlar ben bunu liste görünümüne çeviriyorum. Daha rahat ediyorum. Şimdi burada bir kavram işin içine giriyor. Kalite. Şimdi arkadaşlar ben bunu alıp böyle onlu onlu yapabilirim. Ama bu sefer kalitesini çok bozarım. Bu yüzden ne yapıyorum? Dörtlü, beşli, maksimum altılı yapmaya çalışıyorum. Mesela beşli alayım, atayım. Bakıyorum arkadaşlar. Şuradan. Bakın balon bölünmemiş. Sıkıntı yok. Şimdi ben dörtlü atsaydım gördüğünüz gibi bakın balon burada bölünecekti. Balon bölündüğü için benim başımı ağrıtacaktı. Neden uğraşayım? Buradan hiçbir şey ayarı dokunmayın. Save deyin. Sonra size diyor ki kardeşim ben nereye kaydedeyim? Buradan arkadaşlar ek videoyu izlediyseniz eğer ben buradan JPEG klasörüne kaydediyorum. Siz istediğiniz yere kaydedebilirsiniz. Buradan save diyoruz. Buradan ok diyoruz ve bitiyor. Yani tek tek bunları yapacağız. Bakın 5. sayfada kalmışız. Şimdi 6'dan 10'a kadar çekiyorum. Bakalım bölüm balon kesmiş mi? Balon kesmemiş. Tamam, devam. Save. Save. Ok. Tamam, bu kadar. 3 tane kaldı yavrum gariban. Buradan save dedik. Save dedik. Ok dedik ve bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hani Photo Scape ile bölüm birleştirmek bu kadar basit aslında. 5 dakika sürdü. Bakmayın ben anlattığım için 5 dakika sürdü. Hızlı hızlı yapsanız, eliniz de alışkın olsa ve klavyeyi kullanarak yapsaydınız 3 dakika max diyorum. Bu gördüğünüz gibi buraya geldi. Şimdi ben arkadaşlar ne yapıyorum?
F2'ye tıklıyorum. Bu yeniden adlandırmanın kısa yolu. 1, 2. Bak taba basmam lazım. Caps Lock'a bastığım için olmadı. Taba bastığın zaman bir sonrakine geçer. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Frappe ile saymaya adım adım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir webtoon bölümünü şu ana kadar bir webtoon bölümünü indirdik. İki farklı indirme yöntemi gösterdim. Bu webtoon bölümünü bir sayfa haline getirdik. Artık bu arkadaş güzel bir şekilde temizlenmeyi bekliyor. Bir sonraki videoda script ile birleştirmeyi göstereceğim. Ondan sonraki videoda ise ona bakarız. Şu an kafam dolu. Görüşürüz.